Buridan'ın eşeği günlerdir aç ve susuz gezinmektedir. Tam umudu kesmişken bir balya samanla bir kap suya denk gelir. Her ikisi de eşeğe eşit mesafede durmaktadır. Eşek aynı oranda aç ve susuz olduğu için bu iki dürtü arasında ayrım yapması mümkün değildir. Her iki yoksunluk da eşeğe ihtiyacın giderilmesi yönünde eşit baskı yapmaktadır. Hem su hem de yiyecek birebir aynı uzaklıkta olduğundan ve herhangi bir öncelik sıralaması olmayan eşek aç susuz halde olduğu yerde ölür. Eşit cazibede iki seçenek arasında kalan rasyonel bir canlı karar açmazına sürüklenir. Kararsızlığına eylemsizlik eşlik eder. Rasyonel karar vermeye çalışırken hiç de rasyonel olmayan bir sonuç yaratır. Fransız filozof Jean Buridan'ın ortaya attığı bu felsefi paradoksa göre sadece eşekler değil, insanlar da kararlarıyla ilgili olarak bu türden kararsızlıklara sürüklenebilir. Karar seçenekleri arasında bir öncelikler hiyerarşisi olmadığında eyleme geçmek yerine çok fazla analiz yaptığımızda en doğru kararı verememe korkusu bünyemizi ele geçirdiğinde, zihinsel ve duygusal kaynakları isabetli dağıtamadığımızda Buridan'ın eşeğinden farksız olabiliriz. İnsanın özgür irade ve seçim hakkına gölge düşüren bu ikilem eleştirilerine rağmen bize seçim açmazları ile ilgili bir şey anlatır. Süpermarketlerde, elektronik mağazalarında, restoranlarda, online alışveriş platformlarında, tatil seyahat portallarında, eczanede, bankada, finansal piyasalarda, üniversite tercih kataloglarında, sahibinden nokta com'da, App Store'da, Netflix'te, YouTube'da, herhangi bir kalemde onlarca hatta yüzlerce seçenekle karşı karşıyayız. Bu kadar çok seçenek arasında nasıl, neye göre tercihte bulunuyoruz? Çoğumuzun aklına e tabii ki fiyat performans dengesine göre demek gelebilir. Fakat bana biraz kulak verin çünkü o kadar basit değil. Bu kadar çok seçenek her birimizin arzuladığı, yasalarla güvence altına almaya çalıştığımız seçim özgürlüğü argümanlarından ve liberal piyasalardaki tekelleşme karşıtı düzenlemelerden ilham alıyor. Buna göre biz tüketiciler her birimizin ihtiyaçlarını karşılayacak kadar zengin çeşitliliği hem arzuluyoruz hem de bu bizim için iyi bir şey. Rasyonel, faydalı ve tüketicinin refahını yükseltiyor. Fakat araştırmaların gösterdiği bir şey var ki çok seçenek bizi zihinsel ve duygusal olarak yoruyor, paralize ediyor ve seçim yapmayı imkansızlaştırıyor. Tıpkı Buridan'ın eşeği gibi. Seçenek yüklemesi altında ezilirken her kalemde her defasında onlarca seçenek arasında araştırma yapma zorunluluğu ayarları itibariyle kısa yolları seven zihnimize ağır sorumluluk yüklüyor. Eskiden doğanın ve genetik mirasın bir lütfu olduğu düşünülen güzelliğin dahi alınıp satıldığı bir dünyada kim gibi güzel olmak istediğinize bile çokça seçenek arasından karar vermeniz gerekiyor. Bu yükten kaçmanın arzusunda en kolay erişilebilir, görünür ve tanıdık olana, etrafımızdakilerce tavsiye edilene yönelmeyi tercih edebiliyoruz. E madem tanıdık olanı alıp döneceğiz, o zaman alışveriş ritüellerine neden bunca vakit harcıyoruz?
Çünkü markalar, reklamcılık sektörü ve tüketim kültürü bizim naçizane irademizi hacklemenin türlü yollarını her defasında icat etmekte oldukça başarılı. Tabii burada madem karar vermek ve seçim yapmak masraflı bir şey, biz de aynılarını alıp geçelim diyebilirsiniz. Ve evet, bunu yapan kişiler var. Bazı ünlülerin neredeyse her zaman aynı kıyafetleri ya da aynı renk, model, marka ürünleri giydiğini, kullandığını görebilirsiniz. Seçim paradoksundan kurtulmanın ve sadeliğin cazibesine sığınmanın giderek yaygınlaşan bir yolu olarak sadelik akımları popüler kültürün parlattığı bir alana dönüşüyor. Bugün çok ünlü hale gelmiş bir deneyde seçimlerimizle ilgili çok ilginç bir şey tespit edilir. Bir süpermarketin ortasına altı farklı reçelin ücretsiz tadım için sunulduğu bir stand kurulur. Gelip geçen insanlar istedikleri çeşit reçelin tadına bakabilir ve indirimli bir fiyattan reçel satın alabilir. Ertesi gün yine aynı markette, aynı standta bu defa yirmi dört farklı reçel tadım testine sunulur ve gelip geçen insanlar ücretsiz numune tadabilir. Yine aynı indirimli fiyattan reçel satın alabilir. Tabii yirmi dört farklı reçelin sunulduğu stand daha fazla ilgi çeker. Standı ziyaret eden insan sayısı daha fazla olur. Ancak günün sonunda yirmi dört farklı reçel seçeneği sunulan standta reçel tadan kişi sayısı altı farklı reçel sunulan standtan pek de farklı çıkmaz. Daha enteresan olanıysa altı farklı seçeneğin sunulduğu standa uğrayan insanların yüzde otuzu en az bir reçel satın alıp giderken yirmi dört seçeneğin olduğu standa uğrayanların sadece yüzde üçü bir reçel satın alır. Bu seçme özgürlüğünün ve alternatif bolluğunun faydalı olduğu yönündeki genel kanaate çok zıt bir sonuçtur. Buna göre insanlar seçenekler çoğaldıkça seçmekte zorlandıkları bir karar felci yaşarlar. İşte bu karar felcine bolluk paradoksu adı verilir. Peki bolluk paradoksu neden kaynaklanır? Muhtemelen seçenek yüklemesi, yani çok fazla seçenek karşısında dumura uğramak insanları karar vermeme kararına yöneltiyor. Bir şeyi seçmeye çok fazla çaba harcayınca o seçimin sonucundan duyulacak memnuniyet de azalıyor. Çünkü bir taraftan seçilmemiş olan ve kendisinden vazgeçilen seçeneğin hüznü yükleniyor. Acaba ötekini seçseydim daha mı iyi olurdu dedirten fırsat maliyeti kazanılan şeyin keyfini de alıp götürebiliyor. Onca seçenek arasından herhangi birini seçmek, diğerlerini seçmemek anlamına geleceğinden topyekün hepsinden vazgeçmek daha cazip geliyor. Diğer taraftan madem hepsini aynı anda seçemiyorum, o zaman ben de hiçbirini seçmemeyi seçiyorum kavlinden bir atalet hali ortaya çıkıyor. Çok sayıda seçeneğin orada ve kolayca ulaşılabilir olduklarını bildiğimiz bol kaynaklar konusunda yeterince uzun süre iştahlı ve sebatkar kalamıyoruz. Araştırmaların gösterdiği bir şey daha var ki kısa vadede yaptığımız seçimler ve eylemlerimiz yüzünden, uzun vadede ise yapmadığımız seçimler ve eylemsizliğimiz yüzünden pişman oluyoruz.
İktisatçı Fred Hirsch'ün küçük kararların tiranlığı adını verdiği psikolojik deneyime göre bir konuda karar vermeye çalışırken bu karar sürecine dahil ettiğimiz minik eklentiler, şu mağazaya da bir bakayım, şu siteyi de bir inceleyeyim, şu elbiseyi de deneyeyim gibisinden küçük görünen bir dizi karar birikimli bir şekilde üzerimize çörekleniyor. Hiç fark etmeden onlarca seçeneği denemiş, elemiş, kararsız, kendimizi başladığımız yere geri dönmüş halde bulabiliyoruz. Minik mütevazi kararlarımız bize zorbalık yapmaya başlıyor. Netflix'te saatlerce trailer izlediğiniz, mağazada reyonları gezdiğiniz, kitapların ilk birkaç sayfasını karıştırdığınız fakat hiçbir şey satın almadan çıktığınız anları düşünmeniz yeterli. Başta küçük gibi görünen ancak üst üste eklenince bir duvara dönüşen tuğlalar misali çok seçeneğin yaşattığı karmaşada karar vermek imkansızlaşıyor. Daha çok seçenek daha fazla refah, mutluluk, keyif anlamına gelmiyor. Çok fazla seçeneğin iyi olduğunu ve sorunun başka yerden kaynaklandığını düşünmek bolluk paradoksunu perçinleyen bir yaklaşım. Bu kadar çok seçeneğin daha fazla özerklik, daha fazla kontrol ve daha fazla mutluluk anlamına gelmediğini kabul etmemiz gerekiyor. Bir A V M'ye gittiğimizde yaşadığımız yorgunluğu ortamın kalabalığına bağlamak, caddede alışveriş yapmaya çıkmışken trafikten yakınmak, bir şeyi satın almadığımızda sebebi yüksek fiyat etiketlerinde bulmak gibi bolluk paradoksuyla ilgili dertlerimizi ikincil sebeplere atfetmek, seçenek çokluğunun yarattığı mutsuzluğun en basit kılıfları olabiliyor. Bu döngüde tüketiciler olarak daha fazla seçeneğin bizim için iyisi olduğuna inanmaya devam ve bunu talep edebiliyoruz. Başarısız bir seçimin sorumluluğunu almaktan kaçınmak. Tam da bu sebeple büyük kararların arifesinde bu kararları ve sorumluluğunu etrafındaki başkalarına devreden çokça insan görebilirsiniz. Evlilikten üniversite tercihine, araç satın almaktan seyahat planına bunları devredecek, aile içerisinde bu işleri iyi yapmasıyla ünlenmiş birileri muhakkak vardır. Bir hata, istenmeyen bir durum ortaya çıktığında parmak uzatılacak insan da tespit edilmiş olur. Özellikle sağlık gibi hassas konulardaki karar dönemeçlerini düşünecek olursak bu oldukça rahatlatıcı bir durumdur. Ölüm kalım meselesi olabilecek bir ameliyatı olup olmamaya karar vermek, şehir ya da ülke değiştirmek, iş değişikliği oldukça büyük kararlar ve bunları tek başımıza vermeyi pek de istemeyebiliriz. Nihayetinde bunlar başarılı olduğunuzda kahraman, başarısız olduğunuzda ise hain ilan edileceğiniz kararlar olabilir. Bu yükü bölüşmek ya da komple devretmek son derece cazip bir seçenek. Bu kadar çok ve muhtemelen doğru olmayan bilgiyle ne yapacağımızı bilememek, bolluk paradoksunu besleyen bir diğer unsur. Seçenek bolluğuna maruz kaldıkça tenzili rütbe ile seçici statüsünden alıcı statüsüne iniyoruz. Yani düşünülmüş ve bilinçli seçim ayıklama süzgeçlerinden geçirerek karar veren bir seçmen olmak yerine önüne geleni pazar çantasına tıkıştıran, satıcının ürünlerini sorgusuz istifleyen bir karar obezine dönüşüyoruz. Müstakil kararlarımız aslında hem kendileri hem de neticeleri itibariyle önemli olsa da değersiz ve sıradan görünmeye başlıyorlar. Elbette her karar ve seçim eşit derecede önemli olmayabilir.
Akşam yemeğinde ne yiyeceğimiz ve hangi arabayı satın alacağımız farklı zihinsel filtrelere ve sonuçlara tabi. Bir taraftan da örneğin bir mobilya gibi bazı şeyleri ücretsiz iade ve değişim yaptırmak mümkün ve inanılmaz rahatlatıcı olsa da bazı şeyleri, mesela evlilik veya kariyer, beğenmezsek otuz gün içerisinde iade etmemiz mümkün olmayan şeyler. Bu sebeple dönüşü olmayan kararların bizi paralize etmesi muhtemel. Kendinizi öldürmek mi istersiniz yoksa bir fincan kahve içmek mi? Ne kadar absürt bir ikili gibi görünseler de bu sorulara yanıtınız birer seçiş ve vazgeçiş meselesi. Bu sorunun sahibi Albert Camus'a göre varoluş yaptığımız kararların bir sonucu ve devamlı olarak seçenekler arasından tercihler yapıyoruz. Hiç kimse seçme özgürlüğünün ve iradesinin elinden alınmasına razı olmayacaksa da sayıları giderek artan karar seçeneklerinin bizde yarattığı kaygı da giderek büyüyor. Onca seçenek arasından en isabetli olanı seçme çabası, yani mükemmeliyetçilik ya da maksimum fayda sağlama arayışı mutsuzluk imalatına aracılık edebiliyor. Verdiğimiz kararla ve seçmediklerimiz yüzünden üzülüyoruz. Fakat bir kısır döngü misali herhangi bir kalemde bize sunulan seçenekler arttıkça en iyiyi seçerek maksimum fayda sağlama arayışımız da artıyor. Bunun yerine herhangi bir seçenekte karar kılıp bu kararın sonuçlarıyla yetinmek, yeterince iyi olana razı olmaksa bizi daha mutlu, daha az pişman ve daha pozitif yapıyor. Fakat tahmin edeceğiniz üzere bolluk dünyasında yetinmek hiç kolay bir iş değil. Bir bakış açısına göre özgürlük negatif ve pozitif özgürlük olmak üzere ikiye ayrılıyor. Bazı şeyleri yapmak zorunda olmamak negatif özgürlük, istediğimiz şeyleri yapmakla ilgili seçenek ve imkana sahip olmaksa pozitif özgürlük olarak görülüyor. Negatif özgürlük tam anlamıyla özgürlük deyince anladığımız mutlak irade haline biraz daha uzak kalıyor. Bu ayrıma göz kırpan kötümserliğin kralı Schopenhauer diyor ki, arzuladığımız şeylerin peşinden gitmekte özgür olsak da arzularımızı seçmek konusunda özgür değiliz. Sinir bilim alanında yapılan çalışmaların gösterdiğine göre çoğu zaman bir kararı önce veriyoruz, sonra bu kararı destekleyecek kanıt ve argümanlar geliştiriyoruz. Çünkü beynimiz bir kararı verdikten yaklaşık yedi saniye sonra o kararı verdiğinin farkına varıyor. Ve bu bilgi özgür irade argümanına bilimsel olarak nota koyuyor. Zaten kendi hür iradesiyle hiç kimsenin baskısı altında kalmadan evet diyen insan pek de iradesini özgür bırakmak istemiyor. Sınırsız özgürlükle ne yapacağını bilmeyen bir türün mensuplarıyız. Tam da bu yüzden bazen bireysel, bazen toplumsal bir takım kurallar, varsayımlar, standartlar ve rutinler yoluyla karşılaştığımız seçimlere bir sınır çizmek, seçim çevremizin mimarisini tasarlayabilmek ve yaşamın daha yönetilebilir olması açısından kıymetli gibi duruyor.